YouTube yayınımıza hoş geldiniz. İş Bankası Engelli Operasyon Destek Elemanı alım ilanı yayınladı. Evet, alım yapılacak iller Balıkesir, Bursa, İstanbul, Kırklareli, Kocaeli, Sakarya ve Tekirdağ illerinde bulunan şubelere alım yapılacak. Evet, İş Bankası Balıkesir, Bursa, İstanbul, Kırklareli, Kocaeli, Sakarya ve Tekirdağ illerinde engelli operasyon destek elemanı alacak. Son başvuru tarihi on Ekim iki bin yirmi dört. Operasyon destek elemanı ne peki? Operasyon destek elemanı pozisyonunda kişiler şubelerde temel bankacılık hizmeti ve bu hizmetlerin yerine getirilmesine destek olan görevleri yerine getirir. Şubelerde performanslarına ve yetkinliklerine göre gişe, operasyon veya kredi hizmetlerinin yerine getirilmesi için görev yaparlar. Eğitim durumu sıfır bir on iki bin yirmi dört itibariyle ticaret meslek lisesi veya iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu olmaları gerekiyor. Yaş olarak on on iki bin yirmi dört tarihi itibariyle otuz yaşını doldurmamış olmak. Askerlik durumu askerlik görevini tamamlamış, muaf ya da tescil ettirmiş olmak. İkamet şartı iş ilanında belirtilen illerden herhangi birinde ikamet ediyor olmak. Yani Balıkesir, Bursa, İstanbul, Kırklareli, Kocaeli, Sakarya ve Tekirdağ illerinde ikamet ediyor olmak. Engel durumu bedensel, duygusal ve sosyal yeteneklerindeki engelleri nedeniyle çalışma gücünün en az yüzde kırkından süresiz olarak yoksun olduğunu tam teşekküllü devlet hastanesinden alınacak sağlık kurulu raporuyla belgelemek. Evet, sınav süresi, sınav online yapılacaktır. iki. Online sınavdan sonra mülakat olacaktır. Daha önce bankanın yaptığı memur, operasyon elemanı, operasyon destek elemanı ve çağrı merkezi sınavlarını herhangi birinin mülakat aşamasında başarısız sayılanlar başvuramıyor. Evet, önceden engelli alımlarına ya da normal İş Bankası alımlarına başvurup başarısız sayılanlar bu ilana başvuruda bulunamıyor. Başvuru için link, evet, burada biz de videonun açıklama linkine koyduk, e, buradan. Evet, İş Bankası Engelli operasyon destek elemanı alım ilanını sizler ile neden paylaştık? Ee, biz her zaman yayınlarımızda E K P S S haricinde kamu kurum ve kuruluşları açıktan alımlar yapıyor. Akabinde, akabinde, e, bu şekilde İş Bankası gibi ciddi, e, bankalar yine vasıflı engelli personel alım ilanı yayınlıyor. Yani, e, burada, burada, e, görüyorsunuz ticaret meslek lisesi mezunu olmak ve iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu olma şartı var. Her geçen, her geçen zaman, e, artık, artık vasıflı, e, alımların, vasıflı, e, insanların tercih edildiği zaman. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bu ilanın detaylarını videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz.